Senden alayım. Ondan sonra Yücel Hocam maçın genel bir değerlendirmesini yapsın.
Bugün için tabii ki başta da dediğim gibi yani kıyaslamak çok zor. Yani şimdi tabii ki güzel olan, bugünün güzel tarafı 3 puandı. Onun dışında oyun olarak tabii ki yani bunu da beklememiz lazım aslında. Şimdi ilk maçta coşan, baskı yapan, öldüren, ne bileyim rakibi yıpratan, bunaltan, hele bu sıcaklarda bugünün de galibi, ben taraftarımıza da teşekkür ediyorum. Taraftarımız da görevini yaptığını düşünüyorum.
Evet, evet.
Gerçekten her zaman olduğu gibi gene sahada 12. adam her zaman olduğu gibi bugün de görevini yaptı. Takımımız bugün dediğim gibi geçen sene başladığı yerden devam ediyor. Yani acaba biz transfer yapmadan mı oynasak futbolu <laughs> aynı oyuncularla? Zaman zaman bunu da düşünmüyor değiliz. Gerçekten giden oyuncularımız var ama bugün orta sahamız bir sinyal verdi. Yani pek Allah'tan bugünkü rakibimiz Gençler Birliği'ydi.
Evet.
Gençlerbirliği yani kusura bakmasınlar ama bu ligin takımı olmadığını gördük. Beklediğimiz gibi. Yani bir alt ligin kadrosuyla zaten mücadele ettiler. Yani inşallah onlara da başarılar diliyorum. Tabii ki onları küçümsemek istemiyorum. Ama gerçek olan bir şey var. Bizim oturmuş 2 sene, 3. sezondur oynayan bir kadromuz var. Biz bu avantajımız transfersiz de olsa galip gelmesini bildik. İnşallah bu yeni gelen transferlerimiz de gelecek haftalarda bize katkı sağlarsa takımımız daha iyi olur.
İnşallah.
Ama burada tabii ki şuna dikkat çekmek istiyorum.
İnşallah.
Okan sakatlanırsa bizim halimiz ne olur? Yani Allah'tan yani iyi bir kaleci almamız gerekiyor. Defansta da bugün eksiklikler vardı. Bakın bugün Gençlerbirliği değil de herhangi başka bir takım olsaydı biz bugün işimiz zordu, açık konuşayım. Yani o kadar pozisyon verdik.
Çok doğru.
Tek bir tane şutları da rakibin gol oldu. Yani 3-5 şut olsaydı belki 2-3 tanesi olacaktı.
Evet.
Yani şunu demek istiyorum. Defans biraz sıkıntılı. Orta saha biraz sıkıntılı. Ama buna rağmen işte Holse, Ençam, şeyde bizim Celil de biraz geçen senelere göre biraz daha topu ayağında az tutarak oyuna sokmaya çalışması bana göre önemli bir gelişme. İnşallah devam ettirir. Daha katkı sağlar ileride bize. Yani güzel gelişmeler de vardı ama eksiklerimiz de vardı. Bunu ilk maça bağlıyorum. İleriki maçlarda herhalde daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Yani ben Yücel Hocam'ın bu konuda daha iyi analiz yapacağını düşünüyorum ve sözü ona bırakıyorum.
Evet Yücel Hocam, senden de maçın 11'i ve genel bir değerlendirmesini almak istiyoruz.
Teşekkür.
Söz sende hocam.
Sevgili Orhan, sevgili Berat abi. Şimdi baktığımızda geçen sene transfer tahtası kapalı olması sebebiyle kadrosuna yeni isimler katamamıştı Samsunspor'umuz. Bunu açtı Temmuz ayında. Makambu, Thomasson, João Mendes gibi hamleler yapıldı ama bugün ilk 11'de sadece Thomasson'u gördük ki Thomasson bugün bence Dimata'yla Gençler Birliği'nin sol tarafını, onların yani sağ tarafını, bizim sol tarafımızı yol geçen anla çevirdiler. Gerçekten iyiydiler. İlk 11'de kadroda yenilerden bir tek Thomasson'u gördük.
Evet.
Geri kalan 10 kişi geçen sene Samsunspor'u üçüncülüğe taşıyan isimlerdi. Maça etkili ve coşkulu başlayan taraf Samsun'umuzdu. İlk 10 dakika her iki takım birbirini nasıl söyleyeyim boksörler gibi temkinli davrandılar. Ataklar ilk yarıda bütün pozisyonlar, şutlar, topun bizde olması, her türlü parametre bizdeydi. Şunu gördük Hüseyin Hoca'da. O da çok değerli, kıymetli bir hocamız. Çünkü Samsunspor lige çıkarttı. Hüseyin Hoca'nın takımı defans yapıyor. Kaliteli geri koşuyorlar. Ancak 3. bölgeye geçişleri yapamıyorlar. Orada büyük problem yaşıyorlar. Ve bu da bizim için iyi oldu. İlk yarıda beklediğimiz gol kaçıncı dakikada geldi? Hemen onları da ben bir göstereyim sevgili Orhan. Onlara da bakalım, analizlerimize bir bakalım.
Tabii ki.
Evet.
Tabii hocam.
Dizilişler geldi. Önce kadroyla başlayalım. Kalede Okan 4-1-4-1'i tercih etti bugün hoca. Sevgili Reis Hoca. Sağda Zeki, solda Thomasson. Merkez stoperler Şatka, Van Drongelen. Önlerinde Celil. Baktığımızda Okan'ı son bölümde rahatsız eden bir Gençlerbirliği vardı. Zeki, Şatka, Van Drongelen, Logi Thomas uyum içerisindeler. Celil kesiciliğini yapıyor. Dimata ve Emre yer değiştirdiler. Ama benim anladığım Hüseyin Hoca tatlı sert, hatta sert bir oyun sergiletti. Özellikle kendi takımına top Samsunspor'dayken taktik faulleri kullandı. Holse ve Ençam yanlarında, önde Maji vardı. Tabii bu Maji'nin ilk golüydü. Kazanılan penaltı, Ali Yılmaz Hoca direkt penaltıya